Merhaba çocuklar, hoş geldiniz. Bugün bu videoda sayfa 246, 247 ve 248. Milli Eğitim Bakanlığı kitabındaki ödevleri yapacağız. Çözümleri izlemek için bu videoyu izleyebilirsiniz. Sadece cevapları öğrenmek istiyorsanız EBA'ya yüklüyorum. EBA'dan sadece cevapları kontrol edebilirsiniz, cevap anahtarı gibi. Burada çözümler olacak. Birinci sorumuza başlayalım. Yandaki şekilde verilen komşu açıları bulunuz. Komşu açılar birer tane ışını açık olan, ışını ortak olan açılar demekti. Burada bir tane açım var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Bir tane burada var. Toplam 5 tane açı var. 1, 2, 3, 4, 5. Bu açılardan 2, 3, 4 ve 5. Bu açılar dışında şu iki açıyı birleştirip AOC açısı diye bir açı da yaratabilirim. Fakat burada sadece bunları incelemek istiyorum. AOB açısının komşusu BOC açısı. BOC açısının komşusu COD, bunun komşusu bu, bunun komşusu bu. Yani yan yana olanlar. Komşu demek birer ışını ortak olan demek. Bu açıyla bu açının BO ışını, daha doğrusu OB ışını ortak olduğu için bu açıyla bu açı komşu. Veyahut da bu açıyla bu açı şu ışın vesilesiyle komşu. Veyahut da bu açıyla bu açı bu ışın vesilesiyle komşu. Komşuluğun bir işareti yok. Dolayısıyla buraya yazabileceğim herhangi bir şey yok ama açıları yazabilirsiniz. AOB ile AOB açısı ile BOC. BOC'nin yanında ne var? COD. COD'nin yanında DOE. DOE. DOE açısının yanında EOA. DOE açısının yanında da EOA açısı var. EOA. Dolayısıyla bu açılar birbiriyle komşu olmuş oluyor. Aşağıdaki açılardan tümler olanlarını belirleyiniz. Tümler ne demekti? Birbirini 90 dereceye tamamlayan demekti. 100 zaten hiçbir şeyin tümleri olamaz. Çünkü tek başına 90'dan büyük. 30, 30'a kaç eklersen 90 olur? 60. O zaman 30'a 60 eklersen KLM ile KLM açısı ile ZYV ya da VYZ de diyebilirsin. ZYV açısı komşudur. Bu bir. Özür dilerim. Komşu yok burada. Hepsi birbirinden bağımsız. Tümlerdir. Bu bir. Çünkü 30 artı 60 90. Aynı zamanda 10 dereceye 80 dereceyi eklersen 10, 80 daha yine 90. Dolayısıyla F, G, H açısı ile PRS pırasa açısı komşu. Özür dilerim, tümler. <laughs> Komşu değil, tümler. Çünkü 10, 80 daha yine 90 derece ediyor. Üçüncü soru. Aşağıdaki açılardan bütünler olanları belirleyiniz. Bütünler de dikkat ettiysen 7 harften oluşuyor. Tümler 5 harften, affedersiniz 6 harften. Bu da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 <laughs> harften oluşuyor. Dolayısıyla birbirini 180 dereceye tamamlayan, yani daha uzun bir kelime daha büyük bir açıya tamamlıyor. 180 tek başına bütünler olmaz. Neden olmaz? Çünkü bütünler olması için en az iki açı olması lazım. İki açı birbirini bütünleyecek. 50. 50'ye kaç eklersen 180 olur? 180'den 50'yi çıkarırsan 130. Demek ki bununla bu birbirini bütünlüyor. Dolayısıyla DEF açısı ile FGH açısı. FGH. Buradaki F ile buradaki F aynı F değil. Farklı açıları oldukları için, farklı ışınları oldukları için istediği gibi isimlendirebilir. Bu 50 derece, bu 130 derece, 50 derece, 130 derece daha 180 derece eder. Dördüncü soruda yanda verilen açıları inceleyiniz. Şekilde C, A ve G noktaları, B, A ve F noktaları, D, A ve H noktaları doğrusaldır. Yani burası düz bir çizgi, burası düz bir çizgi, burası düz bir çizgi ama şurası düz bir çizgi değil. Bak bu noktada kırılıyor. Bu böyle giderken bu bu tarafa doğru gidiyor. Aynı doğrultuda değil. D, A ve H noktaları verilenlere göre komşu açıları yazınız. Komşu açılar birinci soruda da belirttiğimiz gibi bunun hemen bitişiğindeki ortak bir ışını olan şu açı, bunun bitişiğindeki bu, bunun bitişiğindeki bu, bu şekilde komşu bunlar. Bunları yazmıyorum. Ters açıları yazınız. Burada ters açılar dikkat ettiysen şu doğru ve şu doğru, birisi bu yöne bakarken birisi bu yöne bakıyor. Dolayısıyla bura 56 ise burada 56 derecedir. CAB ve FAG birbirinin tersidir. CAB açısı ile FAG açısı terstir. Aynı zamanda başka ne ters var? Şu ikisi düz olduğu için buradaki açıyla Buradaki açı da terstir. Başka ters yok. Bakıyorum, bakıyorum. Evet, başka ters yok. Çünkü başka düz giden bir çizgi yok. Şuradaki açıyla şuradaki açı terstir diyebiliriz ama onları bilmediğimiz için. Tabii ki burası kaç derece, burası kaç derece bilmiyorum. Sanki burayla bura birbirine dikmiş gibi duruyor. Fakat buranın 90 derece olduğu ile ilgili hiçbir bilgimiz yok. Görüntümüz net. FAG açısının ölçüsünü bulun. FAG açısını bulduk. FAG 56 derecedir. Neden? Ters açılar olduğu için. Bunlardan dolayı. DAE. DAE'nin açısını bir saniye. DAE. Görüntümüz net mi? Net. Okey. Şöyle yapalım daha da net. DAE'nin ölçüsü. DAE açısı burası. Buranın ölçüsünü bulamayız ya. Dım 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 dım. Acaba şöyle mi yapmamızı istiyor? Yo. 90. Aa, özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok çok özür dilerim. Şurayı bulduk. Çok pardon. Buranın 56 derece olduğunu bulduk. 90'dan 56'yı çıkararak burayı buluruz. Nereye yazalım onu? Şuraya yazalım. 90 eksi 56 34 derece. Burası 34 derecedir. Ama bu bilgiyi vermemiş bize. Fakat demek ki biliyor olmamızı, ama yanlış. Çünkü bu ikisinin birbirine dik olduğu ile ilgili hiçbir bilgi bakıyorum yok. Bu ikisinin doğrusal olması birbiriyle dik kesiştiği anlamına gelmiyor ki burada da böyle bir bilgi yok. Ama şekle bakarak karar vermemiz gerekiyor. Burası 90 derecedir. 90'dan 34'ü çıkarırsam burası 90 eksi 34 olur. 90 eksi 34 eşittir. Tekrar 56 derece olur burası. Tümler açı çiftlerini yazınız. Burada yapmak çok mantıklı gelmiyor. O yüzden burayı geçiyorum. Zaten çok fazla yazacak yerimiz de kalmadı. 5. sorudan devam ediyorum. Bir açının bütünler açısı 40 derecedir. Bu açı kaçtır? Bir tane açı var. Bu açının kaç derece olduğunu bilmiyorum. Bunun bütünleri 40 dereceymiş. Bütünler ne demek? Birbirini 180 dereceye tamamlayan. Çünkü uzun bir kelime. 180 de büyük bir sayı. Hangi sayıya 40 eklersen 180 olur. 40'a hangi sayıyı eklersen 180 olur. 180'den 40'ı çıkarıyorum.
140. Demek ki 140, 40'ın bütünleri de 140. 30 derecelik açının bütünler açısı ile tümler açısı arasındaki fark kaçtır? 30 derecenin bütünleri demek kaç eklersen 180 olur demektir. 30 derecenin tümleri demek 30'a kaç eklersen 90 olur demektir. 90 kısa bir kelime. 90 derece tümler. Bütünler uzun bir kelime. Dolayısıyla 180 derece. 30'a kaç eklersen 180 olur? 150. 30'a kaç eklersen 90 olur? 60. Bana 150 ile 60 arasındaki farkı soruyor. 150'den 60'ı çıkarırsam 90 derece kalır. Canlı derste de yapmıştık buna benzer bir soru. Ben buraya 30 değil de hangi açıyı yazarsam yazayım, her zaman aradaki fark 90 derece olur. Burada açılar vermiş. Bunların tümlerini bütünlerini yazmış. Dolduralım listemizi, tablomuzu. 80'in tümleri kaçtır? Tümler ne demekti? 90 dereceye tamamlayan. Bütünler de 180 dereceye tamamlayan demekti. 80'e kaç eklersen 90 olur? 10. 80'e kaç eklersen 180 olur? 100. 80'e 10 eklersen 90, 180, 100 eklersen 180. Hangi sayıya 40 eklersen 90 olur? 90'dan 40 çıkar 50. Demek ki 50'ye 40 ekliyorsun 90 oluyor. 50'ye 130 eklersen de 180 olur. Bunları zihinden yapıyorum tabii ki. Bütün işlemleri yazmayayım buraya. Hangi sayıya 95 eklersen 180 olur? 85. 85'e kaç eklersen 90 olur? 5. 52'ye kaç eklersen 90 olur? 38. 52'ye kaç eklersen 180 olur? 122 mi? Pardon, 128. 170, 80 aynı. Hangi sayıya 26 eklersen 90 olur? 26'yı çıkarıyorum 90'dan. 70 değil, 64. 64'e 26 eklersen 90 olur. 64'e kaç eklersen 180 olur? 116. Umarım bu yaptıklarım arasında yanlışlık yoktur. Çünkü cevap anahtarı olarak veriyorum bunu. Çünkü biliyorsunuz aritmetiğim maalesef kötü. Matematik. Yani matematik hocalarına hesap makinesi muamelesi yapılıyor. Fakat muhasebeciler vesaireler daha iyi yapar o işi aslında. Biz 4 işlemde çok iyi değiliz. Matematik, mantık ve benzeri gibi başka bilim alt dallarından oluşan bir disiplin aslında ama neyse. Geçtim. 8.
Evet, görüntü berbat ötesi. Şu an oldu. Bütünler. Tamam. Bütünler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin 8 katı ise küçük açının ölçüsünü bulunuz. Bütünler demek ikisinin birbirini 180'e tamamlaması demek. Şöyle böyle ikiye böldüğünü düşün. Burada bir tane küçük açı var, burada bir tane büyük açı var. Küçük açı bir katsa diğerinin 8 katı. Diğeri bunun 8 katı olsun, fark etmez. Küçük açının ölçüsü 8 kat, bir kat daha toplam 8 artı 1 9 kat eder. Demek ki burada toplam 9 kat var 180 derece. 180'i 9'a bölüyorum. 20 derece ediyor. Demek ki bir kat 20 derece. Bu da onun 20 katı 160 derece oluyor. Küçük olanı soruyor. Cevap 20. Ups. Cevap 20. Tümler iki açıdan birinin ölçüsü diğerinin iki katından 3 fazladır. Tümler birbirini 90'a tamamlayan demekti. Şöyle. Bir tane açı var bir kat. Diğerinin 3 katın 2 katından artı 3 fazla. Toplam 3 kat var burada. Aynı zamanda 3 fazlası var. 3 kat aynı zamanda 3 fazlası 90 dereceye eşit. Neden 90 derece? Tümler birbirini 90'a tamamlayan demektir. Hangi sayıya 3 katın ne olduğunu bilmiyorum. Hangi sayıya 3 eklersen 90 olur? 90 eksi 3 eşittir 87 derece. O zaman 87'yi 3'e bölüyorum. 29 mu ediyor? 29 derece bir kat. Küçük. Şöyle yazalım. Küçük. 29 derece. Büyük. Büyüğü nasıl bulursun? Ya istersen 29'un 2 katı 58, 58 3 daha 61 dersin. Ya da 90'dan 29'u çıkarırsın. Yine 61 dersin. İkisi de aynı şey. Bana neyi soruyor? Büyük açıyı soruyor. 61. Geçtim. 10. Dım dım dım. Kötü mü? İyi mi? İyi gibi. Kötü gibi. Şimdi iyi. Yok, yine kötü, yine iyi. Allah Allah. Enteresan. Yanda bir şekilde ve ADCE doğruları OB ışını. AD doğruymuş dümdüz. Burada dümdüz demek. Burası sadece ışın. Burası dümdüz değil. Böyle bir şey yok mesela. Buna göre verilmeyen bu 4 3 tane açı bulunuz. 64 burasıyla bu ikisi düz çizgi olduğu için 64 bu tarafa bakıyor. Bu tarafa bakan açı da 64 derecedir. Burası düz olduğu için 180 derece olması lazım. Bu üçünün toplamı 180'dir.
42 soru işareti 64. Bu üçünün toplamı 180. 42 64 daha 106 derece artı soru işareti eşittir 180 derece. 180'den 106'yı çıkarırsan soru işareti kalır. 4, 74 mü? Yes, 74. Burası 74 derece. Şimdi burada bir güzellik var. Burası düz çizgi, burası da düz çizgi. Buradaki açıyla buradaki açı birbirinin aynısıdır. Çünkü zıt yönlere bakıyorlar. Şura düz çizgi, bura düz çizgi, buradaki açıyla buradaki açı tam zıt yönlere bakıyorlar. Şu doğrultu değil bak, biraz daha sağa doğru bakıyor tam aslında. Dolayısıyla 42 ile 74'ün toplamı buraya eşit olacak. 42 artı 74. 42 artı 74 de ne eder? 116 mı? O zaman BOC açısı, EOD açısı ve AOE'yi bulduk. BOC'ye ne dedik? BOC 74. EOD 16. AOE'ye de 64 dedik. 64 derece. Üçünü de bulmuş olduk. 11. soru yandaki şekilde ABCD bir dikdörtgendir. EBF açısı burası 32 derece ise DBE açısı kaç derecedir? Güzel bir soru. Neden güzel bir soru? Çünkü dikdörtgenin iç açısı 90 derece. Burası toplam 90. Bunu düşünmemiz gerekiyor. Şimdi bunu görmezden gelip burası düz çizgi, burası da düz çizgi, burası 32 ise şuradaki açının da 32 olduğunu bilmem gerekiyor. 90'dan 32'yi çıkarırsam buraya kaç kaldı şuradaki açıya? 8, 48 mi? 58. 58. Burası 90 derece ise burası da 90 derecedir. Buranın 58 olduğunu biliyorum. DBC açısının. Buranın 90 olduğunu biliyorum. 58, 90. Aa, bir dakika. DBE. Tamam, 90, 58. Bu ikisini toplayacağım. DBE mi? Aa, bir saniye. Ben soruyu yanlış mı anladım? Çocuklar. Boşuna uğraştık. Bak burayı kesmeyeceğim. Montajlayabilirim ama yapmayacağım. DBE'yi soruyor. Burası düz olduğu için burası buradan, şu açıdan ve şu açıdan oluşur. Burası 180 ise 180'den 32'yi çıkararak bu ikisinin toplamını zaten bulabiliriz. 180'den 32'yi çıkar. 148 mi?
Yes, 148 bu ikisinin toplamı. Yani burayı ayrı buraya ayrı bulmamıza falan gerek yok. DBE ve 32'nin toplamı düz olduğu için 180, 180'den 32 çıkarırsak 148'dir. Geçtim mi? Geçtim. Son kağıdımız değilmiş. 12, 13. Yanda verilen KLM doğruları, yani bu doğru, bu da doğru, bu da doğru, dümdüz. O noktasında kesişiyor. X kaç derecedir? Burasının 180 derece olduğunu biliyorum. 84 soru işareti ve 42 180. O zaman 180'den 42 ile 84'ü çıkarırsam 84 soru işareti ve 42 180 eşit. O zaman 180'den 84 ile 42'yi çıkarırsam 84 ile 42 126 demek. 180'den 126'yı çıkarırsam eğer, ups, kaç kaldı? 4. 7'den 2 çıktı. 54. Burası 54 derece. Burası 54 derece ise kırmızı ve mavi doğrulara dikkat edersen X bu tarafa bakıyor. 54 tam zıttı yöne bakıyor. Dolayısıyla burası 54 ise X de 54. Burası 54 olmuş oluyor. 13. soru. Türk yıldızlarının gösterisini izleyen bir izleyici yandaki fotoğrafı çekiyor. Soru işaretini soruyor. Burası dümdüz olduğu için 40, 50 soru işareti 50 hepsinin toplamı 180 edecek. 40, 50 soru işareti artı 50 hepsinin toplamı 180 edecek. Bunların hepsinin toplamı 180 ise 50, 50 daha 100, 40 daha 140. 180'den 140'ı çıkarırsan soru işaretine de 40 derece kalır. Cevap 40. Son sorumuz. Görüntü gitti, görüntü geldi. Gitti. Geldi. <laughs> ADB, ABD, Amerika Birleşik Devletleri, DBC açısı komşu tümler açılardır. Yani bu ikisinin toplamı 90. İki ölçü arasındaki fark 10 derecedir. Büyük açı kaç derecedir? Güzel. İki ölçü arasındaki fark bu demektir. Birine bir kat dersen diğerine bir katın 10 fazlası.
Ya da 10 eksiği de diyebilirsin. Hiç fark etmez. Hocam niye buna 10 fazlası dediniz? Bu daha büyüktür belki. Fark etmez ki. Hangisi olduğunu sormuyor. Büyük olan hangisidir diyor. Yani büyük olan hangisi demiyor. Pardon. Büyük olan açı kaç derecedir diyor. Büyük olan hangisidir deseydi bulamayabilirdik şu anki bilgilerle. Ya da işte bu bundan 10 fazladır, bu bundan 10 eksiktir vesaire gibi bir bilgi vermemiş. Dolayısıyla sadece şunu bilmem yeterli. Birisi bir katsa diğeri onun 10 fazlası. Bir kat bir kat toplam 2 kat ediyor. Görüntü okey. 2 kat artı 10 var burada. 2 kat artı 10. Ve 2 katın üstüne 10 eklediğimde kaç olacak? Burası tümler dediği için 90 derece. Hangi sayıyı 10 eklersem 90 olur? 80. 2 tane kat 80 ise 80'i 2'ye bölerim. 40 derece bir kat olur. Birisi 40 derece ise diğeri de onun 10 fazlası 50 derecedir. Birisi 40 derece ise diğeri de onun 10 fazlası 50. İkisini topladığında 90 ediyor mu? Evet, demek ki tümler açılarmış. Şuraya 90 derece yazabiliriz parantezin içinde. İki açı ölçüsü arasındaki fark falan büyük olanı soruyor. Büyük olan 50. Cevap 50 derece. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.